Futbol severler merhaba. Bugün altmış dakikanın düzenlediği etkinlikte Göztepe Hilal tesislerindeyiz. Şu an yanımda ikinci lig takımlarından Los Calacticos'un takım kaptanı Koralp'le birlikteyiz. Koralp'in değerli görüşlerini alacağız. Bugün büyük bir başarıya imza attılar ve e, ikinci ligde kalmayı başardılar. Kendisiyle ilgili, kendisiyle bu durumu değerlendireceğiz. Evet Koralp, bugün ikinci ligde kalmayı başardınız. Özellikle en önemli detaylardan bir tanesi ikinci sezonda, ikinci dönemde sıfır puanla başlayıp ligde kalmayı başardınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Şimdi e, bir kere her şeyden önce Süheyl kardeşime ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon. Yani bizler için çalışıyoruz hafta içi. Hafta sonunu iple çekiyoruz işte bu aktivite için. E, çok güzel vakit geçiriyoruz. E, senin söylediğine gelince e, biz altıda sıfır bir takımı aldık. E, ve üst sıralardaki bütün takımları yendik hemen hemen. Bir birinci ve şu anda bugün final oynayacak takım, iki takımla oynamadık. Bizden önce oynayan arkadaşlar kazanmışlar. Yine iyi başarı sergiledik düşünüyorum. yedi maçta altı galibiyet, ee, bir hükmen mağlubiyet, üç kırmızı kart. Kaldık ligde. Önümüzdeki sezon daha iyi bir şekilde hazırlanıp şampiyonluğa oynayacağımızı düşünüyorum. İyi bir kadromuz var çünkü. Ee, onun dışında e, yani hiçbir problem yok.
Peki Los Calacticos'un seneye hedefleri neler? Herhangi bir transfer olacak mı?
Hiçbir transferimiz olmayacak. Zaten bizim derin bir kadromuz var. on beş kişi ve bu on beş kişi de hep birbirinden iyi oyuncular. Ee, buraya yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, en büyük favorisi biziz şampiyonluğun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Koralp'le birlikte olduk. Diğer gelişmelere tekrardan birlikte olacağız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.